Sizin gidiyorum çapada yiyorum. Allah bir kat razı olsun.
Çoğaltacağız.
Ayaklarınıza taş değmesin.
Ne demek?
Sizin de başkanım ayaklarınıza baş değmesin.
Sağ ol. Çoğaltacağız. Sağ ol.
İnşallah.
İyiyiz. Daha iyi olalım inşallah hep birlikte.
Çocuklara burs verdiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Başım gözüm üstüne. Gene vereceğiz.
Gençlere, evet.
Bu sene 100 bin gencimize 15'er bin lira vereceğiz.
Yurt yaptınız.
Önümüzdeki sene böyle yapacağız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Kızım kreşinizde bu sene başladı. Çok da memnunuz.
Ne güzel.
Evet, burada yuvam İstanbul'da.
O kurban olurum. Sağ ol.
Çok da memnunuz. Çok güzel.
Çok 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 memnun oldum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Kızımızı öpüyoruz. Yolu açık olsun.
Yani burası gibi bir yere çok güzel bir kreş açmışsınız.
Daha yapacağız inşallah.
İnşallah.
Küçükçekmece Belediye'miz de açıyor. Biz de açacağız.
Buradan da çok memnunum.
Harika.
Kolay Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler hanımefendi. İyi günler.
Başarılar.
Saygılı. Allah bağışlasın. Söyle.
Ben iki tane üniversite öğrencisi okutuyorum.
Allah bağışlasın.
Okuttum da.
Bir film şey çekelim.
İkisine de burs verdiniz.
Ne mutlu bana.
Size teşekkür ederim.
Ne mutlu bana.
Hiçbir partiye de üyelik de değilim, bir şey değilim. Sizi taraftarı için size teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Başarılar dilerim. Tamam.
Eyvallah, ne mutlu.